Tamirciler size asla bu tamir ipuçlarını söylemez. Bunu öğrenmesi için eşinizi etiketleyin. Birincisi, tuvalet kapakları zamanla gevşeme eğilimindedir. Aslında çok basit. İlk olarak tuvalet kapağını çıkarmak için bu iki düğmeye basın. Bu, tabanın vidaları gevşek olduğu için olur. Vidaları düzgün bir şekilde hizalayın. Ardından vidaları sıkın. Önceki gibi yeniden takın.
Şimdi bu da düzeltildi.
Duş başlığınız sızdırıyorsa hemen değiştirmeyin. Duş başlığını hortumdan ayırın. Sızdırmaz contayı çıkarın. Pirinç kapağı açın. İç hortumu çıkarın. Sızıntı noktasını bulun ve makasla kesin. Hortumu yeniden bağlayın. Her şeyi yeniden monte edin. Artık sızdırmayacak. Üçüncü olarak, anahtar kilit içinde kırılırsa ne yaparsınız? Bir tükenmez kalem alın. Mürekkep kartuşunu çıkarın. Kalem tüpünü eritmek için bir çakmak kullanın. Kırık anahtar parçasını kolayca çıkarabilirsiniz. 4. Bisikletinizin tel çubuğu kırılırsa ne yapmalısınız? İlk olarak sarı bir pense kullanarak kırık teli geri doğru 180 derece bükün. Sonra hızlıca yeşil bir plastik kelepçe alın ve her iki kancaya bağlayın. Sıkın ve fazlalığı kesin. Bisikletiniz 10 yıl daha dayanabilir. 5. Klima drenajınız duvara su sıçratıyor mu? Bir elbise askısından bir parça tel kesin. Düzleştirin ve drenaj borusuna yerleştirin. Ucunu yukarı doğru bükün, sonra aşağıya doğru katlayın. Artık su duvara çarpmayacak. Bu çok kullanışlı. 6. Yakıt tüpünde kalan gaz mı var? İçine bir somun atın. Boş bir şişenin üst yarısını kesin ve açık yakıt tüpünü kapatın. Açıklığı mühürlemek için bir ısı tabancası kullanarak eşit şekilde küçültün. Kapağı kapatın. Şimdi sert sallasanız bile sızdırmaz. Bu yöntem güvenli depolama sağlar ve dökmesi kolaydır. 7. Dar bir boşlukta bir şeyi kesmeniz mi gerekiyor ama makas sığmıyor mu? Bir çakmağa ataç takın ve ısıtın. Artık en küçük boşluklardan bile kolayca kesebilirsiniz. 8. Bu sarı alev güçlü görünüyor fakat aslında verimsiz yanıyor. Gazı boşa harcıyor ve tavanızın altını karartıyor. Hava ayar valfi doğru ayarlanmamış. Önce ocağı düşük ısıya getirin. İç halkayı ayarlayın. Alev yavaşça maviye dönecek. Sonra ısıyı yükseltin ve dış halkayı ayarlayın. Şimdi aleviniz tam olarak yanıyor ve enerji verimli. Daha fazla para tasarrufu sağlayan yaşam tüyoları için beni takip edin.